İki takımda da çok seri oyuncular var. Şimdi herkes maçı başlatacak düdüğü bekliyor. Topa müdahale, güzel zamanlama. Topu çalmasına izin verme. Türkiye bencilce oynamayı kesmeli. Güzel çalım. En iyi defans karşı takımın paslarını doğru şekilde kesebilmekten geçiyor. Kanatlardan gelecek oyuncuya odaklanmalı. Ah, topu buraya kadar taşıdı. Tempoyu hızlandır. Topu buraya kadar taşıdı. Vuruyor. Gol geldi, gol geldi. Kaleciyi şaşkına çeviren gol geldi. İşte gol geldi. Tribünleri bayram yerine çeviren gol geldi. Santra vuruşuyla maçta hakemde tık yok. Güzel müdahale. Çalımlar sayesinde rakibin zamanını çalmak mümkün. Bunu dikkatlice kullanmak şart. Ayak şut! Cesurca bir hareket. Güzel denemeydi. Etkili bir kale vuruşu tehlikeye yol açabilir. Evet, güzel. Harika. Kart çıktı ama yapacak bir şey yoktu. Oyuncumuz taktiksel olarak doğru olanı yaptı. Ne? Kart çıkıyor. Ne gerek vardı karta? Kaleci savunmadaki arkadaşlarına sesleniyor. Tamamen hazırla. Bunu engellemesi lazım. Savunmamız baskılara dayanamıyor. Gol. Şimdilik bir şey diyemeyeceğim. <clears throat> Çok yakın bir pozisyondu. Top bizde. Maç devam ediyor. Şunun güzelliğine bakın sayın seyirciler. Kart gelmesi lazım. Serbest vuruşu kullanacak oyuncumuz sert şutlarıyla tanınıyor. İyi bir fırsat yakalayabiliriz. Harika bir bitişle tamamlanıyor. Gol geldi. Gol geldi. İşte aradığımız gol geldi. Kontratak şansı güzel değerlendirildi. Başka güzel pozisyon. Bunu engellemesi lazım. Evet, işte top böyle alınır.
Bu hücumu kimse kesemez. Böyle çalım görür. Topa tüm gücüyle vuruyor. Çok az kalmıştı. Daha iyisini yapabiliriz. Kaleci dizilime bakıyor. Oyuncularımız yerlerini aldı. Tam zamanı. Maçın bu derece akıcı olması skoru tahmin etmemizi zorlaştırıyor. Hücumun hareketlerini okuyarak topu çalıyoruz. Topu buraya kadar taşıdı. Haydi. Gol! Biz seviniyoruz, onlar yıkılmış durumda. Kendi kalesine attıkları golden sonra kafalar eğildi. Maç devam ediyor. Bizim için her şey yolunda. Doğru müdahaleyle top bizde. Böyle çalım görülmedi. Şut! Ceza sahasındaki bu gerginlik azalmalı. Kale vuruşu kullanacaklar. Topun indiği yere dikkat etmek gerekiyor. Rakibin kendine güveni artıyor. Bir sonraki fırsattan elimiz boş dönmemeliyiz. Kalecinin yakınlarında pası alıp bencilce oynamayı kesmeli. Harika bir müdahale hareketiydi. Hayır. Nefis kurtardı. Böyle devam ederse Lev Yashin'den sonra bu ödüle layık görülen ikinci kaleci olabilir. Kalecimiz takım arka olamaz. Doğru paslar vermek oyuncularımızın meziyetlerinden biri. Hakem ilk yarının uzatmalarını işaret ediyor. Bugün performansı gayet iyi. Evet. Bugün harika bir oyun sergiliyor. Şu ana kadar böylesini görmemiş. Olmaz. Olamaz. Topu kaybettik. Ah, ah, ah. Kaleci kurtardı. Rakiple arasındaki mesafeyi hızla kapatması akıllıca bir hareketti. Tek bir hata golle sonuçlanabilir. En son isteyeceğimiz şey bu. Dikkat. Evet. Hakem ilk yarıyı sonlandırıyor. Ah, ilk yarıda son zamanlarda gördüğümüz en zevkli mücadelelerden birini izledik. İkinci yarıda da bunu sürdürürsek mükemmel bir skor elde edeceğiz. Mükemmel bir ara pası. Hedef çok doğru. Yetenek diye buna denir. Harika, güzel bir çalım. Tribünlerde komik kostüm topu ayağında çok uzun süredir tutuyor.
Ah, ah, ah. Evet. Eşsiz bir kaleci. Top hedefi bulmuyor ama oldukça tehlikeli bir toptu. Bu topu iyi yere gönderebilirsek organize bir atak geliştirebiliriz. Kale vuruşu kullanıldı. Oyuncularımızın kondisyonu gayet iyi görünüyor. Topu buraya kadar taşıdı. Hadi gol oldu. Gol oldu. Top ağlarda. Goley! Goley! Oyuncular taraftarlara adeta şov yapıyor bu gol sevinciyle. Bu güzel gol sonrası rakip takım toparlanmaya çalışıyor. Hakemde tık yok. Güzel müdahale. Mükemmel bir çalım. Ben mi yanlış? Bugün performansı gayet iyi. Hayır. Bugün harika bir oyun sergiliyor. Şu ana kadar böylesini görmemiştik. İşte top. Hücum durduruldu ve faul. Topu koşu yolundan çıkartıyor. Evet. Gol! Muhteşem bir gol. Sahalarımızda ender görülen bir gol. Bu golle birlikte tribünler coşuyor. Baskılı oynamaya devam. Bugün performansı gayet iyi. Rakip takım taç atışı hazırlığında. Topu ele geçirmelerine izin verme. Güzel çalım. Harika bir müdahale. Çalım işi biraz abartıyor. Ah! Kaleci kalesinde güven veriyor. Şutu kendinden emin bir şekilde kurtarmayı başardı. Teknik adam ayakta, müdahale hedefini buldu. Bunu herkes yapar. Savunma çizgisinde ilerlememiz gerek. Offside. Ligdeki yükselme ve düşme sistemi, bunu herkes yapar. Tertemiz bir faul ama güzel hareket. Böyle devam. Savunma duvarını daha da güçlendirmeliyiz. Ah, ağlarımızda bir gol daha gördük. Uzun gol sevinçleri tamam hakları ama bizim süremizden gidiyor. Maça yeniden ortak olmak zorundayız. Hızlı paslarla yeni kontratağa dikkat. Hücumun hareketlerini okuyarak topu çalıyoruz. Hayır. Allah'ım gol. Maalesef gol. Hazırlamış oldukları gol sevincini sergiliyorlar. Çok mu uzun sürdü ne? Bana mı öyle geliyor? Kalecimiz elinden geleni yaptı. Maça yeniden başlıyoruz.
Pas verse daha iyi olacak. Oyuncularımız daha etkili hareketler sergilemeli. Olamaz. Rakip taç atışında topu verecek. Ah, ah, ah! Rakipten kritik bir hata. Pozisyonu değerlendiremiyorlar. Bu topu iyi yere gönderebilirsek organize bir atak geliştirebiliriz. Kale vuruşu kullanıldı. Hakem yardımcı hakeme uzatma dakikalarını işaret ediyor. İki takım da orta sahayı ele geçirme. Ne blok ama. Bu pasla rakip neye uğradı? Tam zaman. Gol! Mükemmel bir gol. Oyuncular taraftarlara adeta şov yapıyor bu gol sevinciyle. Top rakip takımda ve maç devam ediyor. Goley.com.